Herkese merhaba. Ben Orhan Karcı. w w w nokta orhan karcı nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimizde Fireworks Web Tasarım Projesi adlı bir eğitim seti hazırladım. Bu eğitim setini kısaca söylemek gerekirse yedi dersten, e, bölüp oluşturdum. Her bir ders ana başlık altında, her bir ders ana başlık altında topladım ve yedi dersin sonunda da nasıl bir tasarım yapacağız? Evet, Fireworks'ı açtım. Bu tarz bir tasarıma imza atmış olacağız. Evet, resim halinde görecek olursak şöyle derli toplu bu şekilde bir tasarımımız olacak. Öncelikle yaptığım tasarıma bakaraktan bin yirmi dörde bin otuz beşlik bir dosya açmışım. Arka planın belirlenmesiyle, e, daha doğrusu çalışma alanının belirlenmesiyle konuma başlıyorum. bin yirmi dörde bin otuz beş. bin yirmi dörde bin otuz beş piksellik yeni bir çalışma alanı oluşturdum. Evet, arka planımın belirlenmesi. Arka planımı da ne yapmışım? Siyah bir alan kullanmışım ama bu bildiğimiz bir siyah değil. Bu siyah bir filters'tan noise vermişim. Eğer ki noise verebilmem için de canvas size'ından değil, canvas size'ın transparan beyaz olabilir. Canvas size'ından değil, rectangle tool alarak yapmam gerektiğini, evet, bazen bu şekilde daldırabiliyoruz. Şöyle siyah bir alan yapıyorum ve bu siyah alanıma bir noise değeri veriyorum. Noise değerim sekiz falan olabilir. Evet, sekiz uygundur. Ve daha sonra bu rectangle tool'uma bir de motion blur efekti veriyorum. Evet, şöyle iki piksellik bir motion blur efekti vereyim. Ya da blur vermesem de olur. Orada blur ver-, vermiş miyim emin değilim. Ama evet, şa-, noise değeri vermiş. Gördüğünüz gibi şu an arka planımı ve çalışma alanımın kaç pikselden oluşacağını ne karar verdim. İlk dersimiz bu kadar. İkinci dersimizde görüşmek üzere.